Cennet ile cehennem senin yaşamındadır. Dilediğin seçersin birazcık düşünürsen. Allah seni yarattı cehennem için değil. Cenneti istiyorsan secdeye iyi eğil. Allah'a kul olalım hidayetçi yolunda. Ölümle döneceksin Allah'a en sonunda. Amel defteri sağda iman ile gitmezsen, zabaniler bekliyor cehennemin yolunda. Cehennemi hak edersin Allah'a şirk koşarsan, İslam'ın sınırını aşırı sen aşarsan, zamansız davranışla sirke gibi taşarsan, senin cennet tıpkı cehennem olur. Hayır, hasenet ile tozlu yol olurken, haset kinle nefretle tikenli bir yol olur. Cenneti istiyorsan at o kini gururu. Sonra senin cennet tıpkı cehennem olur. Sırat-ı mustakime ulaşır olur bir mümin. Ahd-i misak ve yeminine başladığı gün. Nurlu nimetini koyar başı üstüne, kalbine imanın yazıldığı gün. Ruhu ulaşır zemin kata nefsi emmare. Nefsinin kötülüğü emrettiği an. Tüm günahı sevap olur çevrilir. Kalbinin nasırı kar olur erir. İbadetle çıkar ruhu üst kata. Nefsi levameye huyu değişir. Mülheme onun üstü şüphesiz. Her hataya pişmanlık duyulduğu an. Bir üst katta nefsi mutmain olur. Mutmaine de gözü doyar dünya malına. Raziye de Allah ondan razıdır. Marziye de Allah ondan razı olur. Yedi, altı yedi derken katları atlar. Nefsinin kirini orada paklar. Ruhu Allah'a ulaşır, hidayet olur. Tezkiyesi biter, vücut kul olur. İbadet bir araçtır. Amaç Allah'a ulaşmak. Mükafatı cennettir, bedeli Allah'a kulluk. İblise kul olursan mükafatı cehennem. Gel Allah'a kul ol da cennete ulaşalım. Kapat.